Herkesin Şişli Belediye Başkanı olarak tanıdığı Mustafa Sarıgül, siyasi yaşamında yeni bir sayfa açtı ve kendi partisini kurmaya karar verdi. Peki Mustafa Sarıgül kimdir? Nasıl bir ailede yetişti ve siyasete nasıl atıldı? İşte çocukluğundan özel hayatına, siyasete atılmasından bugüne, nereden nereye diyeceğiniz Mustafa Sarıgül'ün hayatı. Hakkı Sarıgül ve Ayşe Ateş Sarıgül çiftinin oğlu olan Mustafa Sarıgül, 1956'da Erzincan'ın İliç ilçesine bağlı Güngören köyünde dünyaya geldi. Adını hem babasının dedesinin isminden hem de Mustafa Kemal sevgisinden almış. Babası doğum haberini telgrafla öğrenince öyle istemiş. Rus sınırında 14 yıl askerlik yapan ve Kurtuluş Savaşı'nda da savaşan dedesine köyde başı açık Süleyman derlermiş. Çocukluğunda bu lakaba anlam veremeyen Mustafa Sarıgül, dedesinin kel olduğunu zannedermiş ancak işin aslı başkaymış. Dedesi şapka devriminde köyde başından fesi atan ilk isim olmuş ama şapkayı da bir türlü takmamış. O yüzden lakabının sebebi de buymuş. Yoksul bir ailenin çocuğu olan Sarıgül, babasını ilk kez gördüğünde 6 yaşındaymış. Sarıgül o günü şöyle anlatıyor.
6 yaşındaydım. Bir gün baban geldi dediler. Afalladım. Kaçtım. Ne yapacağımı bilemedim. Heyecanlandım. Utandım. Sıkıldım. Şaşırdım. Yüzüne bile bakamadım. O da şaşırmıştı aslında.
Mustafa Sarıgül ilkokulun ilk iki sınıfını Güngören'de okudu. Ailesi birçok Anadolu köylüsü gibi köyünde geçinemiyordu. Hatta Sarıgül çocukluk dönemine ait hiç fotoğrafının olmamasının sebebini de yoksulluk olarak gösteriyor. O 8 yaşındayken İstanbul'un yolunu tuttular. Babası Hakkı Bey'in elinde bir meslekte yoktu. İstanbul'da tek odalı bir daireye göçtüler. Babası Göksu Triko'nun sahibi Nejat Göksu'nun özel şoförü olmuştu. Annesi de patronun evinde çalışıyordu. Şişli'de kocaman bir apartmanın kocaman dairesini silip süpürüyor, temizliyordu. İşte o apartmanın bodrumunda tek göz bir oda vermişti Nejat Bey. Onlar da o tek göz odaya göç etti. 2 sene o odada yaşadılar. Sarıgül'ün anlattığına göre bir tek yatak sığacak kadar yer vardı. Tuvaleti bile yoktu. Apartmanın kapıcısıyla paylaşırlardı. Bırakın tuvaleti, odanın bir tutam ışık giren camı yoktu. 2 odalı kapıcı dairesinde tam 8 kişi yaşadık diyor Sarıgül o günleri anlatırken. O zamanlar yani ilkokul 3'ün yazında Şişli Etfal Hastanesi'nin girişinde çiçek sattı Mustafa Sarıgül. Bir sene sonra yine yaz tatilinde Şişli'de bir mobilya atölyesine girdi, koltuk ve sandalye taşıdı. Sonraki yazlarda da koltukçuda çalıştı. Hakkı Sarıgül çocuklarını zor koşullarda da olsa okutmak istiyordu. Mustafa Şişli Ortaokulu'na kaydoldu.
Siyaset rotasını
Ben 3 lideri kendime örnek aldım. Bülent Ecevit'in mütevazılığını ve aydın kişiliğini, Erdal İnönü'nün insanlığını, demokrat tutumunu, Turgut Özal'ın pratik çözümlerini, varlık ve bereket anlayışını.
diye anlatan Sarıgül, lisedeyken siyasetle ilgilenmeye başladı. CHP'de delege olan babası durumu öğrenince onu yanına çağırıp
Madem ilgileniyorsun siyasetle, öyleyse bizim partinin gençlik kollarına gireceksin.
demiş. Böylece Sarıgül 16 yaşında CHP Gençlik Kolları'nda siyasete adımını atmış. 1976 yılında, yani Sarıgül 20 yaşındayken CHP Gençlik Kolları olarak Mersin'de bir ay kamp yaptılar. Kampı korumak isterken verem oldu. 6 ay Süreyya Paşa Sanatoryumunda yattı. Yıl 1977. Mustafa Sarıgül CHP Şişli Gençlik Kolları'nın sekreteri. Ertesi gün seçim olduğu için ilçe kongresinde yoğun bir hazırlık yapılıyor. Gecenin bir vakti bölgenin milletvekili Abdurrahman Kökseloğlu gelip
Gençlik kolları başkanı nerede?
diye soruyor. Yok cevabını alınca bu kez Sarıgül ve arkadaşlarını göstererek
Peki ya bu arkadaşlar kim?
diye soruyor. Sinirlenen Kökseloğlu
Listeyi değiştiriyoruz. Gençlik kolları başkan adayımız Mustafa Sarıgül olacak. Madem başkan evine yatmaya gitti, yatmaya devam etsin.
diyor. İşte o sözler Mustafa Sarıgül'ün siyasi kaderini değiştiriyor. Liseyi tamamladıktan sonra Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldu. Dönemin bakanı Mustafa Üstündağ'ın başlattığı 3 aylık öğretmenlik kursunun ardından öğretmen olarak çıktı. Ancak tek bir derse dahi girmedi. Onun gözü hep yükseklerdeydi. Sarıgül'ün uzun siyasi kariyerine başlamadan önce gelin biraz özel hayatına değinelim. İlk eşi milletvekili Abdurrahman Kökseloğlu'nun kızı Hülya Kökseloğlu'ydu. Çift birbirlerine görür görmez aşık oldu ama aileler birbirlerinden oldukça farklıydı. Her zorluğu aşarak evlendiler ancak rüya kabusa döndü. Kanser teşhisi konan ve doktorların tüm uyarılarına rağmen doğum yapan Hülya Hanım erken yaşta hayatını kaybetti. Sarıgül kucağında 2,5 yaşındaki oğlu Abdurrahman Emir'le kaldı. Eşi 1985'te vefat ettikten yaklaşık 8 yıl sonra 1993 yılında bir dönemin İstanbul Belediye Başkanı Aytekin Kotil'in yeğeni Aylin Kotil'le evlendi. Evlendiklerinde Sarıgül 36, Kotil ise 22 yaşındaydı. Çiftin Ömer adını verdikleri bir oğlu oldu. 2008 yılında ise boşandılar. Sarıgül'ün TBMM'de bir milletvekili, İstanbul'da direksiyon sallamak ve kendi hayatını anlattığı Ne Bir Eksik Ne Bir Fazla adlı 3 kitabı bulunmaktadır.
Gelelim Mustafa Sarıgül'ün siyasi yaşamına. Siyasete CHP Gençlik Kolları'nda başlayan Sarıgül sonrasında ilçe başkanlığı, il başkan yardımcılığı görevlerinde bulundu. Bu süreler içerisinde CHP kurultay delegesi olarak Şişli ilçesini temsil yetkisini kullandı. Sarıgül 1987 genel seçimlerinden önce yapılan ön seçimde en yüksek oyla liste başı olurken tercihli oylarında çoğunu alarak Sosyal Demokrat Halkçı Parti listesinden TBMM 18. dönem İstanbul Milletvekili olarak parlamentoya girdi. Mustafa Sarıgül Türkiye'nin en genç milletvekili unvanını aldığında daha 30 yaşındaydı. SHP Genel Başkanı Erdal İnönü ile birlikte parlamentoda görev yaptı. Siyaset hayatı boyunca unutmayacağı ilk öğüdü ise ona SHP Denizli Milletvekili Adnan Keskin verdi.
Mecliste milletvekili gibi hareket edeceksin. Ama bir gün vatandaş olacağını bileceksin.
TBMM Başkanlık Divanı üyeliği, Türk Parlamenterler Birliği üyeliği, Türk-Alman Parlamento Dostluk Grubu Yönetim Kurulu üyeliği, Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeliği, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi üyeliği, Türkiye Herkes İçin Spor Federasyonu As Başkanlığı gibi görevlerde bulundu. 1994'te ilk kez Şişli Belediye Başkanlığı'na aday oldu. Seçimin %0,9 farkla kaybeden Sarıgül tam pes edecekti ki imdadına şu cümle yetişti: Demokrasiye inananlar seçim sandığına küsmez. Bir dahaki seçime kadar çalmadığı kapı, sıkmadığı el kalmadı ve dönemin Devlet Bakanı Hüsamettin Özkan'ın da büyük desteğiyle başardı. Şişli Belediye Başkanlığı'nı Demokratik Sol Parti adayı olarak katıldığı 1999 yerel seçimlerinde kazanarak Şişli Belediye Başkanlığı görevini üstlendi. Şişli Belediye Başkanlığı sırasında çok sayıda devlet başkanı tarafından ziyaret edilen Sarıgül, Romanya Cumhurbaşkanı tarafından Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi. 2002 yılında DSP'den istifa ederek İsmail Cem'in liderliğinde kurulan Yeni Türkiye Partisi'ne geçti. Ancak YTP'nin siyasi arenada bir varlık gösterememesi üzerine 2003'te YTP'den ayrılarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. 28 Mart 2004 yerel seçimlerinde CHP'den aday olduğu Şişli Belediye Başkanlığı'na yurttaşlar tarafından ikinci kez seçildi. Bu seçimlerde aldığı %67'nin üzerindeki oy oranından cesaret alan Sarıgül, CHP liderliğine aday oldu. Ancak 29 Ocak 2005'te Ankara'da yapılan 13. Olağanüstü CHP kurultayında Deniz Baykal'a karşı yenildi. Ve tarih 24 Mart 2005. Seçimi kaybeden Sarıgül, CHP Yüksek Disiplin Kurulu tarafından kurultayı arbede ve şiddet ortamına çevirdiği gerekçesiyle CHP'den ihraç edildi. Bu kararın iptali için verdiği uzun hukuk mücadelesini 2008'de kaybeden Sarıgül, aynı yılın Kasım ayında Demokratik Sol Parti'ye katıldı. Mustafa Sarıgül'ün yeniden DSP'ye katılması üzerine düzenlenen törende Halkçı Sarıgül sloganları atıldı. Bu durum DSP'li bazı milletvekillerinin ve kurucu Genel Başkan Rahşan Ecevit'in tepkisini çekti. 2009 yerel seçimlerinde bu kez DSP'den 3. kez Şişli Belediye Başkanlığı'na aday oldu.
Sarıgül bu seçimlerde sevgi kazanacak sloganıyla %55 oranında oy alarak bir önceki seçime göre oy oranı azalmasına rağmen 3. kez Şişli Belediye Başkanlığı'na seçildi. Kendi düşüncesine göre Türkiye'de yeni bir değişimci partiye ihtiyaç duyulduğunu söylediğinden yeni parti kurma çalışmalarına başladı. Bu kapsamda Temmuz 2009'da DSP'den istifa etti. 2009 yılında Türkiye Değişim Hareketi'ni başlattı. 2010 yılı Ocak ayı başında yeni partisini kuracağını açıklayan Mustafa Sarıgül, bu partinin tüzük taslaklarını medyaya açıkladı. Ancak ne olduysa Sarıgül'ün fikri değişti. 22 Haziran 2010 tarihinde yaptığı basın toplantısında Türkiye Değişim Hareketi'nin partileşmeyeceğini ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığındaki CHP'yi destekleyeceğini açıkladı. 31 Ekim 2013 tarihinde CHP Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin'le birlikte yaptığı basın toplantısında yeniden CHP'ye katıldığını açıkladı. Partiden ihracı kararının kaldırılması için verdiği dilekçe 3 Kasım 2013 tarihinde parti meclisinde onaylandı ve Sarıgül resmen CHP'ye dönmüş oldu. Takvimler 2014 yılını gösterdiğinde Mustafa Sarıgül bu kez CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı olarak halkın karşısına çıktı. Ancak umduğu desteği bulamayan Sarıgül, AK Parti adayı Kadir Topbaş'a 7 puan farkla kaybetti. Aradan 5 yıl geçti. Sarıgül bir kez daha CHP'den ayrılmaya karar verdi ve istifa edip eski partisi DSP'ye katıldı. 2019 yerel seçimlerinde DSP'nin Şişli Belediye Başkanı adayı oldu ancak bu kez daha büyük bir hezimet yaşadı ve seçimi CHP adayı Kadir Muammer Keskin'e 20 puan farkla kaybetti. Ve günümüz Sarıgül eski rüyasını bir kez daha canlandırmak için düğmeye bastı. 27 Ekim 2020 tarihinde DSP'den ayrıldığını ve yeni siyasi parti kuracağını açıkladı. Sarıgül şimdi Türkiye Değişim Hareketi'ni partiye dönüştürmek için ilk adımı attı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.